Vermiyorum.
Vermezsen verme amına.
Vermiyorum anasını.
50 lirası. Sana bir bacak mal vermem valla.
Vermiyorum oğlum.
Eğer verme bir bacak mal vermem amına.
Verme, sanki bacak var.
Dur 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 dur.
Bu iki kuzuya 1600 lira istiyor.
Yusuf gelin.
Arkadaşlar şu iki tane küçüğe 1600 diyor.
Verin paramı al. 100 de bana ver.
1000 liraya dedim ben alırım ama.
Evet hesabını ver. Ben Ziraat atayım boş ver. Hocam parasını atayım. Ziraat atayım.
Beyefendi sen telefonu niye veriyorsun?
Vermem.
Akşam akşam
Ha? He?
Ne oldu? 3 tane yok mu var?
Hocam sen parayı da atayım hesaba.
Yusuf bunlar senin mi?
Sen bugün atıyorsun.
Evet.
Kaç para? Bunlar kaçar para?
15 600.
Kankam 950 lira bıraktık olca.
Tamam ya.
950'şer lira arkadaşlar bunlar. Kuzular karışık.
İşte hocam nasıl bir kere falan.
Koyun, kuzu, koç. Hepsi karışık.
Lan bu ateş ne yaptı böyle ya? Eniştesi gelmez de gelmedi amına. Gelmez de gelmedi eniştesi.
950'şer lira.
Yani biz zaten çok.
Bunlar üçkağıtçı sülalesi bunlar üçkağıtçı. Gerçi benim sülalem değil mi? Hayır.
Attım sana.
Bu kara keçilere 750'şer lira diyorlar arkadaşlar.
Oraya gidiyor.
750'şer lira.
Ben demedim.
Nefesi böyle vereyim de ben
Verme oğlum, zaten ben senden bir bacak alamadım.
Aldın niye almadın? Ver oğlum.
Tanesi 750. Para olarak 750 TL istiyor arkadaşlar.
Seç al 600 abi.
Emirhan.
Kenan abi 1200 mü burası?
Koçlar 1200.
Koçlar 1200.
Koyunlar 550, 600, 650. Oğlaklar var orada, keçiler.
Bu koçlar hesaplı geldi bana ya.
Koçlar hesaplı abi. 1200 abi, 1200.
1200 iyi. Piyasa düştü mü?
Piyasa düştü tabii canım. Baskül ne 17-18 lira oldu.
Vallahi küçük başta bilmiyordum o kadar piyasanın düştüğünü.
Hep Mernos koç.
Önceden bunları biz 1600'e satıyorduk. 1700, 1800.
1500, 1600, 1700.
Piyasa düştü diyorsun ya.
1200'er üstü veriyoruz abi.
1250 lira üst üste. Sen daha pazarlık yaparsın.
Daha pazarlık payı da var.
Yaparsın yaparsın.
Para da peşin olursa var ya.
Para peşin zaten.
1000'e de veririm ben. Yeter ki paradan haber ver. Bak Yunus Bey bekliyor orada bak. Para cebinde eşek yükünden. Azıcık saat geçsin diye bekliyor.
Gelecek yoklayacak mı seni?
En son giderken vereceğim ona.
Yoklayacak seni giderken.
He, giderken vereceğim ona. Alacak mı Yunus? Güneş çıkmaz.
1250 lira arkadaşlar bu koçlar. Vallahi iyi para. Bence ucuz yani.
Bak orada Romanov var.
Para kenarda duracağına malda dursun.
Kuzulu koyunları da göster bak.
Kaç para diyorsun onlar abi?
Abi onlar 3 tanesi. Bir koyunun 3 kuzusu var. Bir de koçu var.
Ha bir tamam.
4,5 lira.
Hepsi yani.
He.
5 tane toplam 4,5. Toplam 5 tane. Bir koyunun 300 kuzusu varmış arkadaşlar. 4500 5'i kuzularla beraber. Romanov. Kaç merhaba.
Ye yavrum benim. Sen çal 1200, sen çal 1200 borçlar.
Ha kanka bunları al bak.
Abininmiş bunlar 4,5 diyor hepsine.
3 kuzusu var, bir de koç 4,5 lira abi.
Bir sürü çıkar bundan. Bir sürü yapar yani bir senede.
5 lira demedim, 4,5 lira baba.
Burada adaklıklar var arkadaşlar. Kuzuyla birlikte karışık. 650 ile 850 arasında fiyat değişiyor. Söyleyeyim. 650, 700, 750, 800, 850'ye kadar karışık bunlar arkadaşlar.
Orası hesaplı abisi. 500, 550, 450 adak. He? Abi tiftikleri bir tane teke var. Grup. Tiftiklere ne diyoruz? 9'lar kaymaya bıraktık büyükleri. Bunları.
Senin abi donmuş lan. Var mı 500-600'e mal yok ki.
Kenan abi tiftiklere ne istiyorsun?
Buruk mu? Ta karşıda bak. Ha. O keçi.
Buruk kaç para Kenan abi?
Abi buruk 750.
Diğerleri?
Onlar 500 550.
Kenan abi sen bugün ucuz satıyorsun ya.
Ben bugün para lazım.
Vallahi bugün ucuz satıyorsun sen.
Ben tüyeceğim memleketten.
Kaçacaksın mı buradan?
Bugün tüyeceğim.
<laughs>
Son noktayı temizleyip çıkacağım bak. Bugün 500-550 parayı peşin kim verirse malı vereceğim ona. Ama yüzümü gösterme.
Evet, tiftiklerin fiyatlarını duydunuz arkadaşlar.
Ulan sen de şevke geldin ha.
750, 750'den 750'ye de var, 500'e de var. Allah çok para değil bence. Ucuz değil mi?
Ben ağacı götümden adamı götünden sikerim sen.
Hesaplı, çok da pahalı değil yani.
750 mi?
O burkuk da, şunlar da iyi. 500'e de var diyor bunların içinde.
İyi iyi, uygun bunlar iyi.
Ha.
Bunlar da uygun.
Bu kocaman falan.
Para cebinde duracağına malı dursun.
Paran varsa gel. Hepsi koç.
Bedava şey olur.
Ha. Değil mi?
Kurbanlık olur değil mi?
Yani.
750 diye belki
Bu şekil 1200.
750 diyor, 600, 650'ye verir. Para cebinde duracağına malda dursun abi.
Para lazım ben. Ben iflastayım bugün. Ben ucuz vereceğim.
Hadi yapın.
Heh. Bugün alma zamanı. 1200 lira baba koçlar. Hiçbir yere gitsen alamazsın. Yüzüne baktırmazlar adama.
Büyükleri şey. Ben bakacağım biraz.
Parası olan gelsin.
1100 lira lan.
Ya.
Al paranı lan. Evet bak.
1500'er yüz aldım ha. Zararına veriyorum.
Niye öyle? Sen zararına mal vereceksin ha.
Bozdurma mı bu?
Bozdurma.
Yapma ya.
Tabii.
Sen mal vereceksin zararına.
Gel bozdurma mal varmış gel.
Tamam 1100 lira işte tamam.
Ne diyor bu? Ne biçim konuşuyor lan bozdurma?
1100 tamam, bölün aradan 1150 lira alacaksan.
Ha?
Alacaksan 1150.
Abi 4'er 100 lira zararına veriyorum.
Sen zararına verir misin?
Bak burada şeyci bak Nihat abi alır bunu işte.
Bak 4'er 100 lira zararına veriyorum bu malı bugün. Kendine güvenen varsa 1200'er 100 lira. Heh, bayrak sende gene ha.
Aha.
Bak bayrak kimde?
Bayrak onda.
Bayrağı almış.
Bayrak onda.
Bayrağı bıraktık mı pazarı bırakırız.
Erol abinin. Erol abi burada iki tane koyun verir misin?
Erol abi.
İki tane koyun verir misin?
Ha?
İki tane koyun verir misin?
Kaçar para istiyorsun abi bunlara?
Bunlara mı?
Kuzulu koyunlara ne istiyorsun abi?
Satmıyoruz abi, götürüyoruz.
Ha, buradan aldın. Kaçı oldu abi?
O da söylenmez.
O da söylenmez.
O hiç söylenmez. Ben geç evvelki hafta da geldim böyle telefonla ya
Nasıl olacak? Kaçar para diyor bunlar?
1800 istiyor, 1800.
kaydettin gittin.
1800 lira mı?
Hızlı oyna.
1850 lira.
Hadi telefon ya.
Kuzulu koyunlar 1850 lira arkadaşlar. 1400 lira aldı arkadaşlar. Kuzulu koyunları 1850 lira istiyor.